Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün dönerek açtım. Bugünkü videomda ne yapıyoruz? Size burada görmüş olduğunuz, biraz boş ama. Neden boş biliyor musunuz? Videoyu açarken bir çevirdim, hepsi yere düştü. <laughs> Yerde birazı. Neyse, bu videoda sizlere saç ve cilt bakım ürünlerimi göstereceğim. Birkaç video öncesinde makyaj malzemelerimi göstermiştim. Makyaj masamdaki makyaj malzemelerimi göstermiştim. Çok beğendiniz. Şimdi de makyaj masamdaki bakım ürünlerimi sizlere göstereceğim. Saç ve cilt bakımı olmak üzere iki kategoriye ayrılıyorlar. Dört oldu. İki kategoriye ayrılıyorlar. Bir kısmı burada. Ay huylandım. Bir kısmı burada böyle aralıklarda bir şeyler var. Bir kısmı yerde. Bir kısmı da makyaj masamın üzerinde. Çünkü böyle uzun olanları falan buralara sığdıramıyorum. Üstte de yer yok. Burada böyle bir düzene girmesi gerekiyor. Ee, bugün sizlere bunları göstereceğim. Tek tek umarım bunları da beğenirsiniz. Çünkü makyaj videosunu beğenmiştiniz. E, makyaj ürünlerim videosunu beğenmiştiniz. Şimdi size bunları tek tek göstereceğim. Ama videoyu geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi ben bunların hepsini indireceğim buraya. Çünkü bu şekilde göstermem biraz zor olacak. O bahaneyle de bu standı temizlemiş olacağım. Çünkü tozlanmış. Cam burada olduğu için bu makyaj masasını... Ay kız bu ne? Biraz ortalığı dağıtmış. Bu makyaj masası olsun, standlar olsun toz içinde kalıyor. Çok gereksiz uzatıyorum. <laughs> Neyse geçiyoruz. Evet, tüm bakım ürünlerimi şöyle masaya bir dizdim. Dizdiğim zaman çok fazla bir ürünüm yokmuş, onu fark ettim. Ama yine de var ya, bayağı var. Maskeler var. Saç yağları var. Nemlendiriciler var. <laughs> Var da var işte, neyse. Şimdi şöyle ilk önümdekiyle başlayacağım. İlk olarak e, bu Morphos markasını zaten biliyorsunuzdur. Bu inek desenli olan çift fazlı fön sütü var. Bunun kokusu muhteşem. Bunu al abi, kullanma böyle. Nerede kız bunun şeyi? Böyle kokla. O kadar güzel kokan bir şey ki. Ben zaten bitirmişim bunu. Buna bitenlerde de yer veririz tekrardan. Şöyle çok az kalmış ama paketin her yeri ambalajlı olduğu için görünmüyor. Ee, benim saçlarım çok elektrikleniyor. Çok kabarıyor. Düzleştirmeden önce genelde e, bunu sıkıyorum. Kokusu olsun, ne bileyim işlevi olsun. Gerçekten güzel. Beğeniyorum. Bazen beğenmiyorum, bazen beğeniyorum bu arada. Ya bazen çok sıkıyorum, böyle ağırlaştırıyor saçımı. Ee, bazen de çok beğeniyorum. Böyle garip bir şey. Aynı şekilde mesela burada da var bir tane. Ee, bundan da yine çok memnunum. Bunu da uzun süre kullandım ben. Bu da iki fazla saç kondinos, kondisyoneri. Nemlendirici saç spreyi arkadaşlar. Bu ikisi aşağı yukarı aynı işlevi görüyor gibi. Bunu genelde e, düzleştirmeden önce sıkıyorum. Aslında önceden bunu sıkıyordum düzleştirmeden önce. Şimdi bunu alınca bunu sıkmaya başladım. İkisi de böyle saçımı yatıştırıyor. Güzel. Arada bir güzel, arada bir değil. <laughs> Gerçekten ama öyle ya. Bazen ay diyorum çok güzel yaptı. Bazen diyorum ki ay bu benim saçımı çok ağırlaştırıyor falan. Tamamen benimle alakalı bir sıkıntı büyük ihtimal. Sonrasında Be Beauty'nin e, iki tane parıltılı soyulabilir maskesi var. Bir tanesi meyan kökü özlü, bir tanesi kaktüs ve jojoba yağlı.
Ee, bunları ablam aldı bu arada. Ben hani deneyimleyip... Aa, dökülüyor. Ben hiç kullanıp deneyimlemedim ama ablam bunlardan memnun. Böyle çok ince bir yapısı var. Ee, güzel duruyor maske olarak ama işte işlevi ne kadar iyidir bilmiyorum. O yüzden bunları size yorumlayamıyorum. Kullananınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok tatlı bu arada. Böyle parıltılı parıltılı duruyor bakın. İçinde küçük küçük parıltılar var. Çok tatlı. Bunlar da böyle. Neden iki tane almış? Ve almış sadece iki kere falan kullanmış yani. Ama yok bayağı. Şunu bayağı kullanmış. Bunu da yine bayağı kullanmış ya. Kullanmış kullanmış. Şimdi şey yapmayalım. Sonra L'Oreal Paris'in şöyle bir saç yağı var. Ben normalde bir tane saç yağı kullanıyordum. O da yine bilindik bir markaydı ama o da mı L'Oreal'di acaba? Else. Bilmiyorum, tam markasını hatırlayamıyorum şu an. Onu ben çok beğeniyordum. Bu birazcık daha böyle sıvı. O, ondan çok memnunum gerçekten. Hani değiştireyim dedim. Bunu merak ettim. E, güzel, saçımı yatıştırıyor falan ama hani diğeri benim için birazcık daha favoriydi. O yüzden mesela bunu çok fazla kullanmamışım gördüğünüz gibi. Elektriklenmeye karşı. Elektriklenmeye falan alıyor. O konuda güzel. Ama birazcık daha çok sıvı geldi bana. Diğerine alıştığım için buna pek bir adapte olamadım ama gene de güzel bir ürün. Sonra neden aldığımı asla bilmediğim sıkılaştırıcı yüz spreyi almışım Be Beauty'den. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Şimdi gratisten falan ee, alışveriş yaptığım zaman video çekiyorum ya. Oy. Şey diyorum hani böyle ürün çok olsun. En azından da denemek için de birkaç ürün alayım hesabıyla alıyorum. Mesela bunu neden almışım? Arada bir sıkmışım. Ama hatırlıyorum böyle akşam makyajımı falan temizledikten sonra bunu böyle bir sıkıyordum yüzüme. Bir şey var mı bilmiyorum. Kolajenliymiş falan. Bunu tekrardan bir kullanabiliriz. Bu arada şey yapmamız lazım. E, Project Pan. Gerçekten onu yaparsak ben bazı ürünleri kullanıp bitirebileceğimi düşünüyorum. İster misiniz? Onları da yorumlara belirtin. Project Pan yapalım mı? Çünkü benim böyle alıp kenarda bir türlü kullanmaya yeltenemediğim çok fazla ürünüm var. Zaten videoda göreceksiniz. Birazdan göstereceğim. Kapakları bile açılmamış ürünler var. <laughs> Bu da yine aşağı yukarı onlardan bir tanesi. Kapağı açılmamış sayılır. Bir iki kere kullanılmış. Yani pek bir işlevini sanırım göremediğim için ya kullanmaya devam edemedim ama zaten ne göreceğim? İki kere kullanmışım herhalde. Sonra bu Frida'nın dudak nemlendiricisi var. Bunu makyaj masası turunda da göstermiştim sanırım. Ya bu çok güzel bir nemlendirici. Gerçekten bayılıyorum. O kadar bereketli ve o kadar güzel bir nemlendirici ki. Ama sadece yanına şey arıyorum. Mesela yeni çıkanlarda küçük böyle bir e, bal koyma şeyi var ya. Onun gibi bir şey olmuş. Böyle çıkmış. Onunla sürüyorsunuz. Bunda da hani böyle bir parmağımı daldırırken tırnağım da uzun olduğu için biraz sıkıntı yaşıyorum. Tek sorunu sadece içerisine küçük bir aparat <laughs> koyun da dudağımıza sürmesi kolay olsun. Onun haricinde çok güzel nemlendiriyor. O konuda beğeniyorum yani. Ee, sonra Isana'nın yeni bir nemlendiricisini almıştım. O zaman alışveriş videomu izleyenler varsa biliyordur. Ee, bu da yine çok güzel bir nemlendirici. Bunu da çok beğendim.
E, Krem Co'nun nemlendiricisini ben normalde kullanıyorum. O da burada. Ama işte bir değişiklik olsun. Sürekli aynı şeyden gitmeyeyim. Birkaç farklı ürün de denemiş olayım hesabıyla bunu aldım. Bunu da çok beğeniyorum. Makyaj altı bazı olarak hiç kullanmadım bu arada. Hep unutuyorum. Ee, normalde makyajımı çıkardıktan sonra nemlendirme konusunda gerçekten çok başarılı. Ama bir makyaj altı bazı olarak da kullanıp daha sonra bitenlerde yorumlarız. Ama orada da gene güzel olacağını düşünüyorum. Krem Co'nun bir nemlendiricisi var. Bunu zaten her zaman her videolarımda neredeyse gösteriyorum. Bu benim ikinci ya da üçüncü paketim olması lazım. Bu da bitmek üzere. Bu nemlendirmesi çok güzel. Makyaj altı bazı olarak çok güzel. Yani bunu aldığınızda pişman olmazsınız diye düşünüyorum. Çok övülüyordu. Ben aldım ama gerçekten bağımlısı oldum. Üçüncü paketim de olabilir. Belki bir tane daha alırım ya da böyle birazcık daha ne değişiklik olsun. Farklı ürünler deneyeyim deyip de başka ürün de alabilirim. Bilmiyorum yani. Sonrasında Vaselin'in bir nemlendiricisi var. Şöyle pempiş pempiş. Bu da yine güzel bir nemlendirici. Bundan da aslında ben memnundum ama sonrasında işte bu çok övüldüğü için merak ettim. Bir tane de bu Frida'nınkini aldım. Bunu çok fazla kullanmıyorum bunu alalı. Bu bayağıdır duruyor yani. Hatta bunlarda tarih falan yazıyor mu? Üretim tarihi üç haneli olarak kenarda yer almaktadır. Hmm. iki bin yirmi üç mü? sıfır yedi yirmi beş iki bin yirmi üç mü? Neyse bilmiyorum işte. Biraz da saç ürünü olarak gidelim. Ee, neydi bunu? Bunun okunuşunu hep unutuyorum ya. H C K yazıyor. Okunuşunu sürekli unutuyorum yani. Bu, bu yağı da çok beğeniyorum. Beğeniyorum ama şöyle. Saç derime, yani saçıma böyle komple uyguluyorum ben bunu. İlk birkaç defa uyguladığımda gerçekten çok memnundum. Sonrasında işte bu, hatta bayağıdır da tekrar kullanmıyorum. Hani saçımı yumuşacık, yumuşacık yapıyor da demeyeyim, nasıl ya. Saçıma gerçekten bakım yaptığını okey anlıyorum, hissediyorum ama saçımı bu aralar bir ağırlaştırıyor. İlk bir iki yapmada bir sıkıntı yaşamadım. Ee, banyoda bayağı, hatta bunu çıkartmak için iki defa falan saçımı e, şampuanla yıkıyorum ama o yağlı şey kafamdan sanki çıkmıyor. O yüzden tekrar kullanamıyorum. Ben mi yanlış kullanıyorum? Ya bununla alakalı hani şöyle yapman gerekiyor dediğiniz varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü ilk kullandığımda gerçekten birkaç kullanımda çok memnun kalmıştım. Sonra saçım çok ağırlaştırmaya başladı. Yani o yağlı dokuyu saçımdan atamıyorum. Duş alıyorum, işte saçımı hallediyorum. Ertesi gün olmadan burada bir ağırlık hissedersiniz ya, saçınıza bir maske bir şey uyguladığınızda. Hani yağlanma da değil, orada bir ağırlık oluyor böyle. Onu hissettiğim için devamını kullanamadım ama yani çok da memnundum. Niye böyle oldu? Ya ben çok sıktım, bilmiyorum ama onunla alakalı yorumlarınızı bana yazarsanız çok sevinirim. Sonra saç e, dökülme karşıtı sprey tonik var. Şöyle.
Bunu da ne yalan söyleyeyim düzenli kullanmadım. E, Project Pan işte bu yüzden istiyorum arkadaşlar. Hiç düzenli kullanmadım. Belki çok güzel bir etkisi vardır ama benim saç dökülmem gerçekten e, kullandığım şampuandan dolayı falan bayağı bir azaldı. Gerçekten azaldı yani. Bu Isana'nın e, kafeinli mavi şişesi, kırmızı kapaklı bir şampuanı var. Onu kullanmıştım. Şimdi de kırmızı kapaklı beyaz şişeli bir şampuanı var. İsimlerini gerçekten hatırlamıyorum. Onlar benim saç dökümümü bayağı bayağı azalttı. Çok dökülüyorken bunu almıştım ama böyle adam akıllı kullanmadığım için e, yorumlayamayacağım. Çok da bir faydasını gördüm mü görmedim mi bilmiyorum ama işte böyle bir spreyim var. Gerçekten fuzuli şey yani. Alıyorum alıyorum. Sonra böyle bir gül suyum var. Ben bu gül suyunu birazcık da tonik olarak kullanıyorum. Makyajımı temizledikten sonra ya gül suyuyla e, nemlendirici sürmeyeceksem de Dali'nin bu e, sprey bebek yağıyla e, tonik niyetine kullanıyorum. Yani bu gül suyundan memnunum. Güzel. Bunu e, bir sprey şişeye döküp makyaj öncesi yüzüne fıslatıp makyaj bazı gibi kullananları da çok gördüm. E, onun haricinde işte e, sprey bebek yağım var. Bunu da nemlendirici sürmeyeceksem kullanıyorum. Neden? Nemlendirici olarak şu Isana'nın nemlendiricisini kullandığımı söylemiştim. Bunu sıkarsam, yaptım çünkü bu hatayı. Bunu sıkıyorum. Sonrasında nemlendirici sürdüğüm zaman nemlendirici yağ ile birlikte böyle yüzümde yemiyor, oturmuyor yani. Bembeyaz oluyorum. O yüzden bundan da memnunum. Güzel böyle tatlı bir bebek yağı niye almışım hiçbir fikrim yok ama tonik olarak kullanıyorum yani. Sonra Urban'ın bu saç toniği zaten çoğu videomda görmüşsünüzdür. Saç beyazlattığı söyleniyor. Bilmiyorum gerçekten kanıtlandı mı kanıtlanmadı mı ama saçlarım benim son zamanlarda çok fazla... Evde ne kadar çok ses geliyor. Son zamanlarda çok fazla beyazlamaya başladı. Ama düştü. Ama yine de kullanıyorum yani. Bundan da memnunum. Saç dökülmemi gerçekten azalttığını düşünüyorum. Bir aralar e, Urban'ın hem şampuanını hem bu toniğini kullanıyordum. Şampuan hala var. Ama değişik şampuanlar denedim ve memnun kaldığım için Urban'ı bir tık kenara çektim diyebiliriz. Bunu da e, şununla eşdeğer olduğu söyleniyor. Isana'nın e, şöyle bir toniği var. Bunu da yeni aldım. Bir kere ya da iki kere kullandım. Şimdi çok fazla yorumlayamayacağım ama bununla aşağı yukarı eşdeğer olduğu söyleniyor. O yüzden bunu da birazcık kenara çektiğim gibi. Yani Isana'nın ürünlerini çok beğeniyorum. O yüzden Isana'nın ürünlerini aldıkça eski ürünleri biraz kenara çekmeye başladım gibi. Şöyle bir toniğim var. Bunu da yine böyle sürme şekli olsun falan çok güzel. İncecik böyle kapağı. Saçınıza şöyle aralara çok rahat uygulayabiliyorsunuz. Tonik duştan sonra falan kullanıyorum. Güzel. Yani çok fazla yorum yapamayacağım dediğim gibi. Çünkü bir ya da iki kere kullandım. Yeni aldım. Ama bence memnun kalırım yani. Şişesi falan çok tatlı. Bu bittiği zaman içerisine işte ne bileyim saç bakım bir şeyleri koyup böyle maske yapabiliriz saçımıza. Şişesi falan da çok tatlı. Bunları şöyle birazcık itiyorum. Bu arada yere ne düştü? Döküyoruz, evi döküyorum. Yere düşmüşken göstereyim. Saçım dağıldı ayol.
Bim'den almıştım. Şöyle bir gözaltı e, çevresi maskesi. Çok bir faydasını göremedim açıkçası. Hani e, göz altıma koydum da işte ne bileyim siyah görüntüyü, o halka görüntüyü, bilmem neyi, yorgunumu aldı diyemem. Ama böyle arada bir kullanıyorum. İşte göz altım böyle bir ferahlatıyor sadece. Ekstra bir numarası yok. İçerisinde otuz tane var. Çok uzun süre gidiyor. Hani bir şey yapmış olmak için yapmak istiyorsanız alınabilir. Değil mi? Aktüel ürün olarak gelmişti. Şimdi şöyle maskelerimi gösterip aradan çıkartmak istiyorum. Maskeleri çok fazla yorumlayamayacağım çünkü hepsini e, denemek için tek seferlik aldığım maskeler. Arındırıcı kil maskesi var böyle. Bunları sadece dediğim gibi gösterip geçeceğim. Çünkü hepsini denemek amaçlı aldım. Şöyle B Beauty'nin e, canlandırıcı yine gece maskesi var. Kenevir tohumlu kil maskem var. Değişik değişik bir sürü şey almışım. Bu keratin saç maskesi var. Bu arada bunu çok görüyorum TikTok'ta. Bundan çok memnunlar. Bir türlü denemedim. Neden denemedim bilmiyorum. Sonra Hindistan cevizi saç maskesi var. Hep saç maskesi almışım. B Beauty'nin şu e, hayvanlı bir maskesi var. Kız tozlan, ay, tozlandım da lan, huylandım diyeceğim ama tozlandım yok. Bu yine B Beauty'nin böyle paket halinde satılan maskeleri. Bundan çok fazla bir işe yaradığını gerçekten düşünmüyorum bu arada. Arada bir gittiğimde indirimde görüyorum ve alıyorum. Sonrasında şöyle bir ayak maskesi var. Neden aldım, niçin aldım hiçbir fikrim yok bu arada. Çok ciddi söylüyorum. Bazı şeyleri neden aldığımı ben bile bilmiyorum. Ben mesela hiç kullanacağımı zannetmiyorum ama evde birine bunu şey derim. Maskeler çok uzun zamandır dolabımda duruyor. Biraz maske yapmaya üşeniyor muyum neyim anlamadım. Sonra İsana, ay İsana ne kız? Rossmann'dan almış olduğum şöyle Dermokil iki tane kil maskesi var. Birisi pembe, birisi yeşil. Bunlar iki parça halinde şöyle satılıyor. Yani yeşilden iki tane, pembeden iki tane. Birer tane arkadaşıma verdiğim için bu şekilde. Daha önce kullandım pembesini. Çok memnunum. Yumuşacık bir yapısı var. Ben kil maskeleri normalde sevmiyorum. Çok böyle sertleştiriyor yüzümü diye. Ama bu yumuşacık yapıyor. O kadar güzel ki rengi falan pembiş pembiş. Bunlardan çok memnunum. Bunlar hem de çok uygun fiyatlı. yirmi lira, yirmi yirmi beş lira gibi bir şeydi ben aldığımda. Bunlara bir şans verebilirsiniz bence. Sonrasında bu zaten kapsül serumları çok görmüşsünüzdür. İlaca benziyor. <laughs> Bu Elips markasının e, saç vitaminleri var. E, bu boyalı saçlar için. Bu da yumuşaklık ve ışıltı vermesi içinmiş. E, duştan sonra saçlarımı hafif kuruladığımda bunları sürüyorum. Tekrar kuruluyorum. Saçlarımı böyle parlaklaştırıyor ve yumuşacık yapıyor. Yani o farkı gerçekten görüyorsunuz sürdüğünüzde. E, yine aynısının cilt için olanı var. Böyle. Bu da yine güzel bir ürün. Birkaç tane ürünüm kaldı. B Beauty'nin aloe, aloe, <laughs> aloe veralı şöyle bir e, nemlendiricisi var. Bu çok uzun zamandır var. Çok bereketli bir ürün. Bitmiyor. Neden bitmiyor bilmiyorum. Ee, bu güzel. Böyle sürdüğünüz zaman cildinizi bir ferahlatıyor yani. Başarılı bir ürün bence. Ama ben evde aloe vera da olduğu için bazen direkt oradan da kullanıyorum. Bunu bir aralar çok kullandım. Her gün kullanıyordum. Bitmiyor kardeşim. Bunu, bu her evde bir kere aşağı yukarı net var ve bitmeyen bir ürün.
Sonra Isana'nın ee, neydi bunun adı kız? Bir yağı var. Ha, saç bakım yağı var. Kenevir ve macadamia yağı, yağı özlü parlak ve yumuşak saçlar için diyor. Bunu da yine saç yağı olarak aldım. Yeni aldım. Bundan da memnunum. Birazcık kokusu biraz garip. Ama güzel. Saçım böyle kabardığında falan sürüyorum. Başarılı bir ürün. Sonra e, Herbal Essentials. Ha, bu marka çok garip. Bunu Trendyol'dan baktım. Fiyatı üç yüz lira olmuş. Ben bunu alalı o kadar çok oldu ki. Bunu artık kullanmamız gerekiyor gerçekten. Bu yüz temizleme jeli. Şöyle de o kadar güzel bir ambalajı, dokusu falan var ki. Çok güzel bir ürün. Hiç açmamışım, hiç kullanmamışım. Niye böyle yapmışım bilmiyorum. Çok memnunlar. Yorumları okudum. Baktım yani Trendyol'dan. Yorumlarını falan okudum. Çok güzel bir ürünmüş. Karma ciltler içinmiş. Niye almışım, benim cildim karma değil kuru. Kız ne oluyor? Bir video çekiyorum, tadilat başlıyor binada. Bu da son ürünümüzdü. Arkadaşlar bakım ürünlerim bu şekilde. Yani unuttuğum başka bir şey yok diye düşünüyorum. Onlar işte makyaj malzemelerim falan var. Onlar da çok fazla bakıma girmiyor. Çok da bir ürünüm yokmuş bu arada ya. Zaten çoğu yarıyı geçmiş, bitmek üzere falan. Böyle bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ben beğendim bu videoyu bu arada. En azından neyim var neyim yok görmüş oldum. Buraya dizdiğim zaman çok fazla ürünüm varmış gibi geliyor ama yokmuş ya. on parça ürünüm var. Deyip hemen alışverişe gidiyormuşum. Video buraya kadar arkadaşlar. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm sizi. Hoşçakalın. Bay bay.